Buna ne olmuş ya?
Memati, ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin.
Ne oldu gözüne? Abdülhey mi çıkardı?
Göze göz, dişe diş. Benim bir gözüme karşılık senin iki gözün.
Ne yapacaksan yap Hakan. Konuşma yeter.
Ne yapacağımı sana mı soracağım he?
Kime soracaksan ona sor it. Ama konuşma.
Oh Hakan'ım. Sana söylemedim mi ben misafirlerime iyi davranılmasını isterim diye? Kaldırın yerden.
Beni tanıyor musun?
Sen beni tanıyorsun ki buradayım. Uzatma işte.
Yok, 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 yok. Sen beni tanımıyorsun. Birazdan tanırsın.
Memati gelmedi mi daha?
Gelmedi abi.
Kazım, nerede abin?
Bilmiyorum abi. Aramadı henüz.
Sen aradın mı?
Aradım abi. Telefon kapalı.
Kızı aradın mı?
Yok abi.
Ara. Ona da ulaşamazsan evine git.
Baş üstüne abi.
Alo.
Ben İskender Büyük. Hayırlı olsun Polat Alemdar. Yaktığın ateşi bütün İstanbul gördü.
Dost da gördü, düşman da. Ne istiyorsun?
Herkes görmüş de o ateşi, en yakın dostun görememiş. Sabahtan beri anlatıyorum Memati'ye. O ateşin yanması demek, senin kırmızı kitabı okuman demek. Dedim ki, Memati, Polat Alemdar nerede, ne zaman o kitabı okuyacağını bana söyler, seni bırakırım. Yoksa öldürürüm.
Memati ne dedi?
Ne diyorsun Memati?
Polat Alemdar ne diyorsa onu derim. Başka da bir şey demem.
Duydun mu Polat Alemdar?
Duymadım. Hoparlörü aç.
Açtım. Memati seni duyuyor.
Memati.
Efendim usta.
Ben sana hakkımı helal ediyorum. Sen de et.
Helal olsun usta.
İskender. Seni o ateşin içine atıp yakacağım. Şimdi ne istiyorsan onu yap.
Abi.